Mısır Veziri Selahaddin'dendir. Serhat boylarında yetiştim. Dünya denilen çukuru atımın toynaklarıyla tanıdım.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin otuz sekizinci bölümü merakla beklenilmekte. Yeni bölümde Emir Selahaddin Mısır'ın yeni veziri olacaktır ve Emir Şirkuh yeni bölümde kadroya veda edecektir. Zaten Emir Şirkuh karakterine hayat veren Sezgin Erdemir'in kadroya veda ettiği açıklandı. Yeni bölümde de Emir Şirkuh'un tamamen öldüğünü göreceğiz. iki ya da üç bölüm içinde tarihte Vezir Selahaddin'in yani Selahaddin Eyyubi'nin erkek kardeşi olan birinin kadroya dahil edileceğini düşünüyoruz. Muhtemelen kadroya dahil olacak olan karaktere Türkiye'de tanınan önemli bir oyuncunun hayat vereceğini tahmin etmekteyiz. Sizce Vezir Selahaddin'in erkek kardeşine hangi oyuncunun hayat vermesi gerekmektedir? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Önümüzdeki bölümlerde Şemsi Hatun Müslüman olacak, ardından Şemsi Hatun ve Selahaddin arasında evlilik yaşanılacaktır. Bu sezon içinde Selahaddin ve Şemsi Hatun'un tarihteki çocuklarını göreceğiz. Dizinin üçüncü sezonunda da Selahaddin Eyyubi'nin tüm çocuklarını göreceğimizi düşünmekteyiz. Birkaç bölüm içinde Sultan Nurettin'in de ölerek kadroya veda edeceğini tahmin etmekteyiz. Sultan Nurettin kadroya veda ettikten sonra Zengi Devleti'nin tamamen yıkılacağını ve daha sonrasında Selahaddin'in Eyyubi Devleti'ni kuracağını düşünüyoruz. Muhtemelen Sultan Nurettin öldükten sonra kadroya İsmet Hatun ve Sultan Nurettin'in erkek çocuğu olan kişi dahil olacaklardır. Ayrıca tıpkı tarihte olduğu gibi Selahaddin ve İsmet Hatun arasında siyaseten bir evliliğin yaşanacağını düşünmekteyiz. Bu konu hakkında ve yeni bölümde neler yaşanacağı hakkında bir sonraki analiz videomuzda önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.